Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere bir arkadaşıma aldığım Acer e, S bir üç model laptopu kutu açılışını yapacağım. E, öncelikle kutu açılışını yapmadan önce ürünün genel özelliklerinden bahsedeyim. Giriş seviyesi bir e, ürün. onuncu nesil i üç işlemciye sahip. Birazdan zaten işlemci kodunu falan da söyleyeceğim. iki yüz elli altı gigabayt e, N V M E, S S D var. E, P C I portta. sekiz gigabayt D D R dört e, RAM'i mevcut. <clears throat> Ayrıca e, Full H D ekrana sahip. Yine Amazon'dan aldık bu ürünü. E, harici ekran kartı yok. Dahili normal Intel e, ekran kartı var. İşlemciden besleniyor. E, dilerseniz şöyle ürünün yan etiketinde bulunan ürün koduna bakalım. Şöyle yatay gösteriyorum sığmadığı için. E, S bir A, S bir üç A üç yüz on beş elli altı üç yüz yirmi yedi T modeli. Şu şekilde. İşte burada ürünün genel özellikleri de yazıyor zaten. Intel Core i üç neymiş? İşlemci modeli bin beş G bir model. Full H D on beş nokta altı inç ekranı mevcut. L E D L C D. Ultra H D dahili ekran, ekran kartı var üzerinde. sekiz gigabayt D D R dört, e, RAM'i mevcut. iki yüz elli altı P C I N V M S S D. E, optik sürücü zaten son, e, laptopların hiçbirinde mevcut değil. otuz altı wattlıkta Lion batarya mevcut. Şimdi kutu açılışına bir geçelim. Güvenlik bandı. Özellikle açmadım. Sizlerle beraber açmak istedim. Her zamanki meşhur falçatam. <laughs> Şöyle. Laptopumuz burada. Burada batarya bataryası mevcut. Power kablosu, bataryası. G Johnny diye bir firmaya üretiyorlarmış. Laptopumuza bakalım. Kullanım kılavuzları. Artık bu yenilerin hiçbirinde driver falan çıkmıyor. Her şey internet üzerinden indirildiği için gerek duyulmuyor. Şöyle bir kaba sar-, sarmışlar. Böyle hafif şeffaf, zarar vermiyor. İnce bir laptop.
Şöyle kalınlığını da görebilirsiniz. Burada bir U S B portu var. Kensington, e, kilit yere. Hani çalınmaya karşı. İşte güç, e, güç ve optik görseli şeyi, e, L E D'leri çalıştığına dair. H D M I çıkışı. Bir tane U S B üç portu. Yine U S B portu. Bu da hani ince olduğu için artık, e, normal Ethernet kablosu, e, çıkışı. Normal power beslendiği yer. E, burası da kulaklık çıkışı. Şimdi şöyle bir açalım ürünü. Bakalım. Evet. Sade, e, giriş seviyesi, işini görecek bir cihaz. Yani nedir? E, işte çocuklar eğitimini yapar. İnternette surf yaparsın. Ardından ofis işleri için kullanılabilir. Ama onun harici böyle çok iyi bir oynatsın, işte yüksek kalitede bir oyun oynayayım falan dersen tabii ki karşılamayacaktır. Yine de güzel bir laptop. Hani altı bin, altı bin beş yüz bandında dolaşan bir laptop. Zaten şu an artık fiyatlar bu şekilde. Bunun altı yok. Yani bunun altında Celeron işlemciler mevcut. İşlemci bilgisayarlar mevcut. Şurada bakın, şöyle belki karanlıktan gözükmüyor da şurada S bir logosu böyle var. Harfleri. Ha bir de şu özelliği var. Şimdi bunun bataryası dahili batarya. Artık tüm laptopların hepsi dahili batarya. Harici batarya yok. Ee, adamlar şuraya bir şey yapmış. Şöyle reset yeri. Hani modemlerin, e, ya da bazı cihazlarda böyle, e, kafayı yediğinde tabiri caizse resetlemen gerekir böyle iğneyle. O şekilde olur da bilgisayar donarsa, işte bataryayı çıkaramadığın için, e, reset tuşu da devre dışı falan kalırsa buradan böyle üç, üç ile beş saniye arası bas, tuttuğunuzda, e, bilgisayarı kapatmış oluyorsunuz. Devre dışı bırakmış oluyorsunuz. Bu şekilde sorularınız olursa yine videonun altındaki yorum yerine yazarak cevaplamaktan mutluluk duyarım. Ee, kanalıma da abone olursanız şimdiden teşekkür ediyorum. Desteklerinizi esirgemeyin. İyi akşamlar diliyorum.